Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tost yapma challenge yapacağız. Annemle birlikte. Çok heyecanlıyım. İlk videom. Kanalı parasına değil eğlencesine açtım. Evet, şimdi tost yapacağız.
Merhaba, hayırlı Ramazanlar bu arada. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Tost
Evet. Evet arkadaşlar, malzemeleri hazırlayıp geldik. Şimdi malzemeleri hazırladık. Tost makinesini fişe takacağız şimdi. Fişe takıyoruz, açıyoruz makineyi.
ısınsın, ısınsın, bekleyelim.
Evet, ısınmasını bekliyoruz. Şimdi ekmeklerimizi seçiyoruz. Ben bunu seçtim arkadaşlar. Annem de kendininkini seçecek. Ya anne.
Devam. Isınsın tost. Tam ısınması biraz uzun sürer.
Anne sen de ekmeğini seç.
Kapatalım istersen.
Arkadaşlar ısınması uzun süreceğinden dolayı ısındığı zaman geleceğiz. Evet arkadaşlar, makineyi ısındı. Şimdi ben ekmeğimi koy veya ben sucuklarımı pişireceğim. Şimdi. Anne başlar. Anne seninkileri de pişireyim mi?
Yok, ben farklı yapacağım. Aynı olmasın. Pişirdiklerini bir tabağa alırsın.
Ver. Evet. Aslında yağ da sürebilirdik. Ama çok yağlı olmasını istemiyorum. Sucuk zaten yağlı. Azıcık daha pişsin şurası.
Diğerlerini de çevir istersen. Hepsini çevirebilirsin.
Çok azıcık pişireceğim.
Tamam. O zaman çevirdikten sonra baştan almaya başlayabilirsin Yağız. Tamam, alabilirsin baştakileri bence.
Annemi yeneceğime kesinlikle inanıyorum bence. Bence ben annemi yenebilirim. Çok azıcık pişirdim. Ekmeğimi pişireceğim ben. Anne pişirmeye de bilir, pişirebilir. Anne ben kopartacağım ya.
Koyabilirsin.
Ben kopartacağım böyle. Tamam.
Hı hı. Hı hı. Şöyle.
Evet arkadaşlar, üzerine yağ süreceğim ekmeğimin. Azıcık yağ süreyim.
Dikkatli tut.
Tereyağı da olabilir. Besel yağı da olabilir. Ben tereyağı olmadığı için evde besel yağı kullanıyorum.
Tamam, önemli değil.
Ve birazcık daha.
Hı hı.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bastırıyorum. Birazcık bastırıyorum. Evet, şimdi arka tarafına çevireceğim ekmekleri. Arka tarafına da yağ süreceğim. Arka tarafına da yağ sürelim.
İkisine bir sürü çok yağlı olursa.
Arkadaşlar yarın da bir limonata tarifi gelebilir.
Tamam anneciğim.
Söz veremiyorum. Gelebilir. Tamam, şunları da süreyim. Erisin bu. Evet arkadaşlar, şimdi kapatacağım.
Hı hı.
İşte bu sesi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, ekmeklerim oldu. Şimdi kaldırıyorum ekmeklerimi. Malzemelerimin hepsini hazırlayacağım. Sonra döneceğim. Evet arkadaşlar, ben salçayı sevdiğimden dolayı salça da süreceğim. Tavsiye ederim ama isteğe bağlı bu. Salça sürmeye de bilirsiniz.
İyice yay Yağız'cığım. Her yerinde geçsin çünkü. Tamam Yağız'cığım, çok olmasın.
Şuna birazcık daha koyayım.
Dikkat et.
Evet arkadaşlar, ben salçamı sürdüm. Şimdi kaşarlarımı koyacağım. Bol kaşarlı seviyorum ben. Şuraya bir tane daha kaşar. Şimdi sucuklarımı koyacağım.
Kantinde satılan sucuklu tostlardan pek farkı yok gibi.
Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi ben baharat da koyacağım. Çok azıcık tuz döküyorum. Şimdi biraz da acı koyacağım. Acıyı sevdiğimden dolayı daha çok koyarım.
Çok koyma Yağız'cığım, oruç tutacağım.
Koyamam.
Susatır.
Peki.
Midene şey dokunmasın.
Evet arkadaşlar, benimkisi olmak üzere. Anneminkine geliyor sıra. Bakalım annem ne yapacak. Evet. Koyuyorum ben de. Evet arkadaşlar, şimdi ortalıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ortalayalım. Hı.
Üstüne bir şey süreyim azıcık.
Aslında yağ sürmüştün ama çok iyi.
Kızartırken yapışmasın diye mi? Yanlara da. Evet arkadaşlar, sürmüştüm zaten. Tostum hazır olacak birazdan. Sıra anneme geçecek. Evet arkadaşlar, benimkisi pişti. İşte of of of. Tam istediğim görüntü ve kıvama geldi. Benim tostum bu. Sıra annemin tostuna geldi. Şimdi kameraya ben alıyorum.
Güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi anneme geçtik. Annem yapıyor şu an. Annem ilk pideden tost, tost makinesine koyuyor.
Pideden yapıyorum ben. Bayat, bayatlamış pidemi de.
Annem ustası tabii. Okula giderken kaç kez tost yaptığını bilemiyorum. Tereyağı sürdü üstüne. Bence de doğru bir karar. Şimdi içerisi şimdi de tekrar koyacak. İçine sürüyor annem de. Annem de içine sürdü ve tost makinesine bastırmaya koydu.
Kaşarlarımızı alalım senin.
Kaşarlarını alacak şimdi annem.
Evet. Arkadaşlar şimdi annem dizmeye başladı malzemelerini. Anne istersen baharat da koyabilirsin.
Yok canım, ben bildiğimiz kısa.
Annem sade tostları daha çok seviyor.
Hı?
Annem sade tostları daha çok seviyor.
Evet, ben salçalı sevmediğim için sade yapıyorum. Ben pek tost sucuğu içinde pişirmeyi tercih ettim.
Evet.
Kızartmadan. İçinde suyunu lezzetine versin diye Yağız'cığım. Bu arada.
Ama ben yaptığımdan memnunum. Memnunum. <clears throat> Bu taktiği bana teyzem öğretmişti.
Buradan teyzesine sevgiler.
Sevgiler, saygılar Özlem teyzeme.
Ver bakalım. İleri bakalım. Biraz daha yağ sürelim.
Evet. Yağ sürecek annem. Pişirince, pişirdiği zaman. Evet arkadaşlar, en güzel olanı yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu like atabilirsiniz. Biliyorsunuz zaten eğlencesine yapıyorum bu işi. Like atabilirsiniz, abone de olabilirsiniz. Alttaki kırmızı düğmeden.
Benim tostum tabii ki de.
Kaşarlı güzel bir tost izliyoruz.
Benim tost hazır.
Evet, annemin tostu da hazırlandı şimdi. Bence güzel bir tost. Anneminki de güzel oldu tost. Evet, şimdi en sevdiğim kısma geldi. Tadım yapacağız, bakalım nasılmış. Evet arkadaşlar, jürimize geldik. Jürim babam. Evet, ilk annemin tostunu tadıyor.
Seninki hangisi?
Bu. Bu da anneminki.
Oo. Ama bunlar farklı. Bir de bu yanmış altı.
Yapma da ekmeğin kendisinden öyle.
Evet.
Bu daha güzel. Salçalı olan güzel. Bilmiyorum kiminki bu.
Benim. Evet arkadaşlar, jürimiz Kamil Kara.
Getirin, ne var başka tadılacak?
Babam, babam tost, benim tostumu beğendi. Anneminkinde ne eksik, eksikti?
Salça yok.
Jürimiz salça seviyormuş.
Salça yok. Bunun sucuğu fazla. Bunun sucuğu az. Bir de yağı yok bunun.
Annem bilerek yaptı.
Az.
Ben bir de baharat koydum içine.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. Yarın limonata tarifi gelebilir. Neden kanalın adını Yiğit Yağız Kardeşler koydum, koydum? Çünkü kardeşim de var. Kardeşimle videolar gelecek ilerleyen zamanlarda. Bugünler
Tadımcı hep ben miyim?
bazen bazen tadacağız. Evet. Bugünlük son arkadaşlar. Hepinize bay bay diyorum.
De bakayım.